Herkese merhaba. Bugün çıntar yapacağız. Bazı yerlerde kanlıca mantarı da olarak geçiyor ama bizim burada çıntar diyoruz. Biz bunları ayıkladık, temizledik. Şimdi bunların içinde kurtluları oluyor. Onu ayıklamayı göstereceğiz. Şöyle bölünce zaten genelde sap kısmında oluyor. O sap kısmındaki delikli yerleri atmanız gerekiyor. Bunların içleri genelde temiz çıktı ama ortası kurtlu oldu mu genelde her yerine yayılmış oluyor. Bir de alınca hemen pişirmeniz lazım. Birkaç gün bekletirseniz kurt ilerliyor. Kötü yerlerini ayıklıyoruz. Çok ufak doğramayın. Normalde şu orta kısmında kurt oluyor. Ama bunlar gerçekten tertemiz çıktı. Mantarlarımız hazır. Şöyle bir büyük baş soğanımızı da doğradık. Şimdi pişirmeye başlıyoruz. Tencereye yağımızı döküyoruz. Kızıncaya kadar bekliyoruz. Yağımız kızdı. Mantarlarımızı döküyoruz. Hemen tuzunu atabilirsiniz. Daha çabuk pişer. Yumuşamasına yardımcı olur.
Soğanımızı da döküp karıştırabiliriz. Birkaç dakika kavurduktan sonra. Şimdi kapağını kapatıp artık pişmeye bırakabiliriz. Çok çabuk pişiyor zaten. 10-15 dakika falan. Evet, mantarımız hazır. Mantar sulanmaya başladıktan sonra kapağını hafif böyle açık bırakın. O suyu uçsun. Şimdi bakıyoruz pişmiş mi diye. Evet, mantarımız olmuş. Artık yemeğe hazır. Mantarımız hazır. Bize afiyet olsun. Yapacakların ellerine sağlık.